Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün saat şu an 6.30'u gösteriyor. Erkek kardeşimle beraber evde oturuyorduk. Dedi ki abi beni motorla gezdirir misin? Ulan dedim tamam be Ömer, hadi gidelim dedim. Ekipmanları giydirdim komple. Abi mi abla mı geçirecek inşallah. Hadi abi, hadi abi. Dedi ki biraz gezintiye çıkalım. Hem biraz soru cevap yapmış oluruz, hem de Ömer'i kardeşimi biraz tanıyın. Sağımıza bakalım. Dün karnesini aldı. Bugün günlerden cumartesi. Malum evde en fazla bir çocuk ne yapabilir ki? Ya ders çalışır, ya televizyona bakılı kalır, ya da en fazla gider işte TikTok'ta videolar falan izler. Artık şu an devir böyle. Ben de dedim ki hadi bugün de izinliydim. Dedim gidelim biraz motorla gezelim, tozalım. Şu an Ömer'i parka götüreceğim. Ömer nasıl, güzel mi? Hadi gaz ver. Ulan sen bir tanesin be. Sen bir tanesin be. Parka gidelim mi? He? Tamam. Beğendin mi? Sen büyüyünce ne yapacaksın? Evde anneme diyor ki anne ben diyor büyüyünce abimden daha güzel tek teker yapacağım. Annem diyor ki oğlum yapma diyor, etme diyor. Senin diyor abin diyor yanlış yapıyor diyor. Yani o kadar da aman aman doğru bir şey yaptığım sayılmaz tabii benim de, ama o da gelişi güzel zevk olarak oluyor. Şimdi bana yeşil yandı. Vay Ömer, kardeşime ben bir tane kask aldım. Ufak böyle medium boyunda. Birazdan onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir parka gidelim. Biz baya biraz geç kaldık. Benim baya bir kötü dişim ağrıyordu. Diş sorununu çözdüm çok şükür. Diyoruz ekipmansız asla.
Geç bakayım şu köşeye. Gel buraya. Buraya gel. Tamam, dur orada, geliyorum. Arkadaşlar uzun bir uğraş sonunda motoru sağ salim buraya çektim. Ömer nasıl? İyi mi abisi? Beğendin mi? Motorum nasıl, güzel mi? Tamam. Hadi kaskını göster bakayım arkadaşlara. Vay, ne kadar güzel kaskın var. Kapat böyle. Aç şimdi. Artık bu kask senin, tamam mı? Abin sana aldı. Hadi kaskı çıkartalım bir tanem yavaşça. Anne dedi ki bu olmadan dedi kaskı da dedi takma dedi, kafası üşütür dedi. Biz de annemizi dinledik. Bunu da çıkartmadık değil mi? Hadi, hava biraz soğuk maalesef. Onlara binelim. Motorumuz da burada.
Ay, çok ıdış. Açma.
Şöyle yap. Bak ayağını böyle yap.
Ay, çok kokuyor.
Tut, gel abi sen tutsun. Tamam. Hadi. Hadi şimdi hop.
Ah.
Tut böyle sen.
Ne?
Ben sallandıracağım seni. Tut.
Ben böyle kalkarım.
Bir şey olmaz, hadi bin. Ben yavaşça süreceğim. Yavaş içeceğim. Sıkı tut. Sıkı tut.
Ama
Korkma. Sıkı tut. Hah.
aman.
Elin sıkışmasın. Dikkat. Hah. <laughs>
Ama
Tamam kalk.
Gel, gel bu tarafa. Merhaba arkadaşlar. Ben Selim, bu da erkek kardeşim Ömer. Bugün dedik ki akşamleyin dedik. Ömer dün karnesini aldı. Bugün dedik gezintiye falan çıkalım. Ömer'i parka getirdim. Biraz geç oldu, güç oldu ama getirdim. Yani getirmedim demeyelim. Diş ağrım falan vardı. Onları falan hallettim. Çok şükür bir şeyim yok şu an. Ömer nasıl motor? Güzel mi abinin motoru?
İyi, evet.
Güzel mi?
Hı hı.
Hadi bakalım şimdi motoru çalıştırabilir misin?
Çalışırım.
Tamam dur dur öyle hemen değil. Çalıştırım demek de olmaz. Şimdi ben bu tarafa köşeye geçiyorum.
Tamam.
Kameranın yanına. Şimdi motoru sana bıraktım. Motorun üstüne bin. Anahtarı çalıştır. Abin sana nasıl gösterdiyse yap.
Tamam.
Ama şimdi önce ne yapacaksın?
Tamam.
Ne yapacaksın şimdi?
El ele böyle bastım yedim. Oturup çalıştım.
Hayır. Yanlış, yanlış, yanlış.
Babaya basılı tuttum.
Yanlış, yanlış. Kaskın nerede?
Bastım da.
Hadi git bakayım kaskını getir. Kaskını göster şimdi arkadaşlara. Gel bu tarafa doğru. De ki bu benim yeni kaskım. Abim aldı de.
Yeni kastım abim aldı.
Tamam, kaskını şimdi kafana tak güzelce. Şapkan kalsın kafanda. Tamam. Dur gel abi, abim sana yardımcı olsun. Gel. Gel.
Bu aşağı oynuyor.
Şunu yap. Yok. Hafiften yukarı kaldıracaksın. Bunu aşağı çekeceksin. Şimdi şunları yandan tut ki yüzünü çizmesin hiçbir zaman. Tamam. Taktı. Şimdi ben eldivenlerimi aldım.
Aklım bir yan.
Senin eldivenlerin elinde var. Dur bekle.
Ne?
Dur bekle. Şimdi orada oraya git. Oraya git. Polat Alemdar'ı tanıyor musun?
Ne?
Polat Alemdar'ı tanıyor musun?
Ne?
Ha tanımıyorum, tamam. O tarafa git.
Ne?
Güzel. <laughs> Oraya git, güzelce gel. Oraya git. Böyle motorun yanına doğru gel. Ben sana gel deyince gel.
Böyle.
Ha, şimdi kaskını tak. Takıldı mı? Tamam. Şimdi 3 deyince bu tarafa motorun yanına geç, motor çalışır.
Aman ne?
1, 2, 3. Geç motorun yanına.
1, 2, 1, 2, 3.
2, 3. Action. Bekle. Hafif gaz ver.
Tamam. Gitme, motoru kapat. Allah'ını kurban senin. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs> Yani diğer motorcular mı diyeyim, diğer şeylere göre bence kat kat da iyi yaptı. Sen anneye ne demişsin? Ben büyüyünce abiden işte abiyi geçeceğim, yok teker yapacağım falan.
He?
Ne dedin bakalım, anlat bakayım.
Yine de abimi değiştim. Tatlık yaptım. Ön kaldırdım.
Tek teker nasıl yapılıyor Ömer? Ön kaldıracakmış. Tek teker nasıl yapılıyor Ömer?
Hızlı yaptım. He?
Tek teker nasıl yapılıyor?
Ben benim ayağı çıkıyor.
Tamam. Göster, göster, göster.
Çalışıyor.
Tamam, çalıştırıyor. Çocuğa bıraksan şimdi tek teker yapacak.
Kaçıyor. Böyle.
Çocuk tek tekeri gösteriyor. Kapat şimdi. Tamam. Şimdi ne diyoruz? Şimdi biz buradan eve doğru gidiyoruz. Ya da seninle biraz daha gezelim. Ondan sonra ben seni eve götüreyim. Bugünü. Şimdi ne diyoruz? Goodbye, bye bye diyorsun.
Baba.
De ki, deyin ki kanalıma hoş geldiniz.
Karnıma sürdüm.
Hoş geldiniz. De ki nasılsınız arkadaşlar?
Isırın akıllı.
De ki nasıl videolar çekmeliyim?
Önce
Çekmeliyim.
çek ben.
Ha, çekmeliyim. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Şimdi öpüyorum.
Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak.
Ha, kendine bak. Böyle yap. Bay bay.
Baba.
Hadi gidelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz. Haydi bismillah. Sol tarafa doğru bakıyoruz. Şimdi yola çıkacağız çünkü. Yol hak bizim değil. Şimdi ben soluma doğru baktım. Siz göremediniz arkadaşlar. Yol boş ve yavaşça gaz veriyoruz. Ve gidiyoruz, değil mi? Şimdi takipçiler abi bir kesiciye soksun ister. Ömer!
Baba.
Hadi gaz ver bakalım. Gaz öyle vermez. Gaz böyle verilir. Tamam tamam dur. Yine sol tarafa doğru baktık aynamızdan ve geçiyoruz, değil mi?
Arkadaşlar kardeşimle nasıl videolar çekmeliyim ya da yani bir gün nasıl geçirilmeli ya da nasıl olmalı, beni bilgilendirirseniz sevinirim ya da söylerseniz. Ben bugün sizlere hani hiç video atmamaktan iyidir ve hani kardeşimle o geçirdiğim bir günü ve Selim 1000RR bir gün içerisinde izinli gününde ne yaptığını siz de görüyorsunuz. Yani hayat şartları bunları gösteriyor. Bunları yapıyoruz, ediyoruz. Yani mutlu olmak için çabalıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz çok şükür. Hem bunu yani tek kardeşim olarak söylemiyorum. Mahallemde bir tane arkadaş olsun, dostum olsun. Yani ufak bir tane kız olsun. Hani benim kız kardeşim var. Onu mutlu etmek, hani onu, o motoru seviyorsa eğer hani benim elimden gelen bir şey varsa ben onu zaten elbet ona göstermek o kadar çok isterim ki. O çocuktan daha çok yani ben mutlu olurum şahsen. Haber böyle mesela erkek kardeşimi okula bıraktım gibi güzel böyle bir video olabilir. Yani o çocuklar mesela kreşte, ana sınıfında. Yani ben küçükken 15, 16, 17 yaşıma kadar hiç racing bir motor görmedim şahsen. Görürsem de anca sesini duyuyordum, yani görmüyordum bile. Duyduğumda da o kadar çok hoşuma gidiyordu ki anlatamam sizlere. Şimdi sol tarafa doğru sinyal verdik. Dayı bizden önce davrandı ve sol tarafa doğru geçiyoruz. Dayıyı solladık. <laughs> YouTube'a o kadar güzel yorumları görüyorum ki video attıkça atasım geliyor. Hani ne kadar güzel video, yani bu benim düşüncem ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Kız tavlama, yani saçma sapan videolar, prim üzerinden videolar çekmek hiçbir zaman istemedim, istemiyorum da. Yani öyle bir şey, öyle bir rastlantıyı da Allah göstermesin bana. Ben bunu zevk uğruna yapıyorum. Hani para karşılığında yapmıyorum. Birkaç tane kendini bilmez terbiyesizler var öyle. Yazık, günah yani. Yani topluma, insanlara kötü örnek olmaktan başka hiçbir şey değil yani. Bunun başka bir kanıtı olamaz. Hadi bakalım. Nasıl Ömer, beğendin mi? Abin sana kurban olsun be çocuk.
Bir de arkadaşlar şu an sol dişimi kanal tedavisi oldu. Ondan dolayı biraz sol tarafım şişkin. Umarım ses olarak, mikrofon olarak size çok çok fazla belli ettirtmiyordur, yansıtmıyordur. Yoksa çok üzülürüm. Güzel bir video, güzel bir gün videosu çektiğimi düşünüyorum şu an. Yani ufak bir çocuğa nasıl bir motoru sevdirebilirim? Nasıl güzel bir gün geçirilir? Mesela bilgisayar başında, telefon başında oynanacak zaman, vakit geçirecek zamanı böyle şeylere harcamak bence çok mantıklı ve güzel geldi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı her zaman bekliyorum ve nasıl videolar çekmeliyim her zaman bekliyorum sizden. Ömer, hadi arkadaşlara goodbye yap, bye bye yap. Hadi yap bakayım elinle. Aferin, aferin Ömer'e. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.